Dur, açıklayabilirim. Allah belanı versin geri zekalı.
Saatte 20 kilometre hızla vurmuş olmalıydı. Üzerimdeki sarsıcı etkisine bakacak olursak bu ikna etme savaşında kadının mutlak galibiyetini kabul etmek zorundaydım. Ya da çok daha saçma bir şey yapacaktım.
Bence yanlış anladın.
Ani sinir sıkışması, çene kemiğinde uyuşma, beyin hasarı belirtisi ve kanamaya başlayacak olan patlak bir dudak. Kadınlar asla yanlış anlamazdı. Hayır, yapma. Bence konuşmalıyız.
Kes sesini.
Sanırım şuurumu kaybediyordum. Beyin hasarım gerçekleşmişti. Defolup gitmeliydim. Ama ileriye dönük cinsel arzularım buna asla izin vermiyordu. Son bir hamle yapmalıydım. Basit, ilgi çekici ve az maliyetli. Son bir hamle.
Dur.
Hadi. Hadi.
Ya salak.